Köprünün şu başından başlayıp e, ondan sonra Hastane Caddesi, oradan sonraki kavşakta sola dönüp eski Cezaevi Caddesi, Bozalan Kiriş Yolu ve yüzüncü Yıl Spor Salonumuzun önünde inşallah e, onları da arkadaki işte e, dağılmayı engelleyecekler. Bir arada hareket etmeyi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile milli mücadelenin başlangıcının yüz beşinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz bisiklet şehir turu, Cizre şehir turu etkinliğimiz e, şu an yapılmakta. Bu etkinliğimizle e, hem sağlıklı bir yaşam için bisiklet sürmenin e, faydalarını gözler önüne serme, hem de e, şehrimizde bisiklet kullanımının e, yaygınlığını artırma ve bu konuda farkındalık artırma e, yönde hedeflerimiz var. E, gördüğünüz gibi katılımda, ilgi de bayağı iyi. İnşallah bu etkinlikle hem bayramımızın farkındalığını artırma hem de e, sağlıklı bir yaşam için spor yapma, bisiklet sürme e, ile ilgili inşallah güzel örnekler sergileyeceğiz. Bisiklet kullanımının yaygınlaştırması amacını da inşallah burada biraz gerçekleştirmeye çalışacağız. E, şu an son dönemlerde malumunuz e, insanlar gerçekten spordan biraz uzaklaştılar. E, sporun sağlıklı bir yaşam için e, iyi bir e, araç olduğunu zaten herkes biliyor. Bisiklet bu konuda da çok faydalı bir araç. Bütün vücudu çalıştırabilen, e, gerçekten de e, hem mesafe kaydedebiliyorsunuz, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz, hem de sağlıklı bir yaşam için pedal çevirmiş oluyorsunuz. Yani bisiklet kullanımının bu açısından, sağlık açısından çok büyük bir faydası olacaktır.
Milli Eğitim'de öğretmeniz. Eşimle beraber katıldık e, bu etkinliğe. E, çok güzel bir etkinlikti. Atmosferi çok güzel. E, hocalarımız aynı zamanda emniyet amirleri de bize eşlik ettiler. E, ilk kez bisiklet üzerinde kendimi çok özel hissettim. Çünkü bütün trafik kapanmıştı. E, herkes bizimle ilgileniyordu. Çok güzel bir etkinlik. İnşallah devamında gelir.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinliğinde Cizre şehir tur, bisiklet turu düzenledik burada. Bu, ilk, bu bir ilkti, burada düzenledik bu bisiklet turunu. Herhangi bir performansa dayalı bir tur değildi bu. Tamamen bisiklet farkındalığını arttırmak Cizre'de ve böyle bir etkinlik düzenlemekti. Yani bir öncü bir artçı bisikletçimiz olmak üzere düzenli bir şekilde bir tur düzenledik buraya. Ee, Genç Spor e, Müdürümüzün de yaptığı düzen, e, bu etkinlikten dolayı da teşekkür ediyoruz.
Böyle bir şey düzenlediğinde çok sevindim valla.
Sen daha önce e, katılmış mıydın böyle bir şey?
Yok valla, ilk defa katılıyorum.
Güzel miydi?
Evet, valla çok güzeldi.
Güzel bir turdu. E, eğlendik ve çok güzel bir spor oldu.